Günaydın Türkiye. Kapama da dolap kapağı. Neyse dolap kapağını tutacağım çünkü size rafa koydum. Ne habersiniz ya? Bayağıdır konuşmuyorduk. Ben bir haftadır Türkiye'deyim. İkinci haftama girdik artık. Bu önümüzdeki cumartesi döneceğim. Bugün günlerden pazartesi ve 5 gün 5 vlog gibi bir şey düşünüyorum şu anda. Yani her güne bir vlog. Neden olmasın? Ve bu yani bir sonraki gün paylaşacağım videoyu. Bugün bayram. Erken kalkalım çocuklar. Erken kalkamadım. Kendime bir sürü şey aldım. Yani bir sürü değil de yani. Ama dilim damağım kurumuş. Göstereceğim şimdi üstümdeki şeyler değil mesela. Bir altımda böyle bir palazzo pantolon var. Bir de şu üstümdeki sweatshirt yani. Arkası da böyle. Şeyle. Son akşam yemeği tablosu var. Ve şu çantayı yeni aldım. Sürekli bez çanta takıyorum diye. Neyse. Hanımlar beyler. Günaydın. İyi bayramlar.
Kim? Beni böyle çekme lütfen.
Neden?
Hazır değilim çünkü.
Tamam. Babam. Aa, kimse hazır değil. Bu ne ya böyle saat 12 bayramda kimse hazır değil. Ay. Sol kolum acıyor. Ne haber? Halamlara kahvaltıya gidiyoruz. Bayram sabahı. En sevdiğim aktivite. Çok severim. Araba nerede? Ha öyle mi? O zaman şurada. Biraz yürüyeceğiz. Paralel park anksiyetem yüzünden oluyor bunlar. Sinir oluyorum şu ebeveynlerimin bana şoförlük yaptırmasına. Ben bir yere giderken benim beklememesine falan. Sizin öyle mi? Yaşla alakalı mı? Jenerasyondan mı yani? Bir yere giderken beklememek. Günaydın. Bayram şekeriniz geldi.
Ay İremciğim hoş geldin bir tanem.
Hoş buldum.
<laughs> Canım hoş geldin. Marcel.
Canım benim.
Özlemişiz İrem.
Bayram şekeriniz geldi. Bana küsme, bana kızma, bana bak video çekiyorum. Bana video çekiyorum, güler yüzlü rol yap o zaman. Beni seviyormuş rol yap. Beğendin mi beni? Beni beğendin mi?
Bak ne güzel olmuş.
Bayram şekeri.
Bakayım.
Ama öpeyim seni.
Ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Üstüne bu aşağısı bol olunca üstü daralacak.
Öyle yaptım ben de.
Gel bakalım.
Ben de öyle yaptım.
Erkeklere ikişer tane.
Ya pandemiye denk geldi.
Wow.
İstemez.
Wow. Ekmek
Şimdi geldi aklına.
Hayır, onun tabağı bu.
Ha bak bu sucuk ya.
Ay ona da öbür yumurtadan yaptık. Onu yemiyor diye.
Ay o kadar çok yedim ki.
Hepimiz yedik deli gibi.
Güzel doyduk, güzel. Güzel. Marcel.
Onları yarın yerim. Bu da iyi.
Marcel. Açamadım Marcel'i. Sevemedim. He? Ne?
Tabure tabure.
Ne taburesi?
Onun boyu yeter ki.
Ha. Sen de bu arada.
Çalışıyor. Davlumbazı mı çalıştırdın?
Ve şeyler ne? Bu kolyeler mesela. Kukla. Bunlar Kadıköy'den minik butikler. <laughs> Bir saniye. Bunlar Kadıköy'den minik butiklerden, bunlar da. Aynı şekilde yüzüklerimin hepsi de başka bir yerde. Gereksiz bilgiler veriyorum size. Sormayacağınız şeyleri.
Tamam.
Niye makyajsızsın? Çok güzelsin. Neden makyajsızsın? Annem de makyajsız. Bugün bayram. Her saçma sapan aktivitede süslenip püslenirler bu arada. Çok güzel. Niye bebek gibi kız suratı senin?
Evet.
Yaşlandıkça bebekleştin mi?
Evet.
Kahve yapıyoruz. Turkish Coffee. Buradan nereye götürür yol bizi bilmiyorum ama otopark o kadar dolu ki.
Bizim otopark.
Evet. İnanılmaz doluyu, çok şaşırdım. Normalde bir tane araba olur otoparkta maksimum. Şimdi çok kalabalık. Herkesin bir geleni gideni var. Belli ki.
%1'miş trafik oranı bugün İstanbul'da.
Normalde kaçmış?
%1. Normalde 70-80.
He. <laughs> Ama biz dün gece fark ettik. Dün gece kızlarla caddedeydim. Ufkum ve Deniz'le. Cadde bomboş. Ufkum şey diyor. Niye bomboş diyor. Ankara'dan geldi. Cumartesi günü. Niye bomboş? İnsanlar nerede diyor. Saat 9.30'da falan buluştuk. Böyle bu hafta her gün video çekip her güne bir video paylaşacağım. Bugün bu haftanın konsepti o. Bayram ziyareti bu. Aile aile ev ev gezmece. Ha onu sana. Senin onlar. Kahve taşıyormuşum ben. Hiç sevmiyorum kahve yapmayı. Yani aslında seviyorum ama Turkish coffee yapmak pek sarmıyor beni. Yani pek sarmıyor, yalan yok. Bir de omuzuma bir şey yaptım. Omuzum çok acıyor ya gerçekten.
Taşınmışsın ev.
Yani bir tane taşınmışım alt tarafı. Niye sıramı bozdun? Hangisine koyduğumu unuttun.
Ya sarılalım birazcık da.
O şimdi taşıyacak mı?
Allah!
Nasıl? Dedim sana değil mi?
Ya mesela bir kutu hazırlayacağım. Hediye kutusu.
Toplama işte.
Çok konuşuyorlar.
Ya montaj gibi değil işte.
Son ütücü.
Çok konuşuyorlar.
En azından bu kadar kısaltması lazımdı.
Son hava bükücü. Mesela halamlardayız. Abimi iPad değiştirmek için kandırmayı başaramadım. Şimdi babama kahve yapıyorum çünkü o uyuyordu. İçeride de hararetli hararetli bir şeyler konuşuyorlar.
Korpusu sordun mu?
Sefa Bey. Sefa Bey.
Bir de böyle büyük su versene bana.
Öp beni.
Oh.
Korpus bu arada neyse. Beden demek işte.
Evet, neden mi?
Neyse. De büyük su verelim. Video çekiyorum, poz veriyorsunuz ama. Çünkü bugün ve
Ağır çekimle hareket ederiz, dans eder gibi.
<laughs> beni de öp. Teşekkür ederim.
Telefon.
Selamlar Türkiye. Sizi nereye koysam? Şurada duruyor musun? Şimdi marketin önünde annemi bekliyorum. Çünkü babamı eve bıraktık. Birazcık halsiz falan da. Teyzeme gideceğiz. Yani şey yapacağım. Deniz'le buluşacağım. Aynı zamanda kuzenim de teyzem de şu anda Aslı. Onu da alacağım. Caddeye gideceğiz. Böyle bir buçuk saat, 2 saat sonra falan tabii bu söylediğim. Şu annemin beni beklememe huyu bir yerlere girerken çıkarken gerçekten delirtecek. Kadın önümden koşa koşa gidiyor yani. Beni niye beklemiyorsun bir yere giderken? Abimlere de çıktım ben siz. Ayakkabılarım rengi bu arada. Benim bu evdeki görevim kahve yapmak bu ailedeki. Şimdi de teyzemlerdeyiz. Çekemedim, annemler bir şeyler anlatıyordu. Özel shitler. Şimdi yine kahve yapıyorum teyzemlere. Ben sade filtre kahvesi.
Ben de sade filtre kahve içeceğim.
Kameralarıma bir merhaba de.
Ne ya?
Kameralarıma.
Alex.
Bu çocuğun karnı aç olduğu için Kızılkayalara gidiyoruz. Çünkü bu çocuğun karnı aç. Aşkım.
200 euro mu 300 öyle değil mi?
Aşkım. Alex aşkım benim.
1300 euroya mı ne almış?
Sosis.
Euroya araba mı almış?
Ben o. Hell yeah. <laughs> Benim.
Bir yemişim. Kızılkayalar'da bir yemişim, aman Allah'ım. Bir ıslak, pardon bir dürüm, iki ıslak.
Yağmur ne o çekti?
Ejder Vandal buldum. 2500 LP değerinde kendisi. Haberiniz olsun. Penguen Kitap Evi'nde. Sevdiğim şey salak salak kitapçıları gezip saçma sapan oyuncaklar almaktır. Pişt, pişt, yakala. Güzel bir tutucusun, aferin. Da haber vermeyi unuttum. Şimdi arabanın aküsü bizim patates oldu, bitti. Araba 2 gündür bizim evin orada çok tatlı bir yer var Fern diye. Onun önünde kalmıştı. Şimdi abim annemin kuzeninden arabayı aldı falan, onu halledeceğiz şimdi. Konuşuruz.
Kırmızı kabloyu ikisinin de pozitifine negatifine taktım. Diğer siyahı direkt bizim negatife mi takıyorum yoksa şasiye mi?
Bilmeden yapıyor olmamız. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Tamam.
Şimdi ne olacak? Helal be sana. Bizim araç çalışık durumda şu anda. Abi ellerini yıkamaya girdi içeriye. Altıma yapmak üzereyim. Komik bir event. Üşüyorum falan. Arabaların başında durma görevim var. Fikret amcanın arabasını çok beğendim. Keşke benim olsa diyorum. <laughs> Yok şaka. Ay çok soğuk hava ya. Cidden. Bu nasıl bir video oldu? Hiç bilmiyorum. Bakın hiç bilmiyorum. Hava yağmur ve benim tek ayakkabılarım şu anda bunlar. Kumaşlar yani hani. Yarın nasıl olacak hiç bilmiyorum. Çok yoruldum. Araba kayıyordu arkadaşlar. Yani yanladım. Yanlışlıkla yanladım. Size yemin ediyorum. Bu videonun kurgusunu yapacak kadar bile halim yok. Bacağım uyuşmuş durumda şu an. Yatağa yatayım da öyle konuşayım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.